Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel bir video ile yine sizlerle beraber. Oyuncularımızın en muhteşem görüntülerinden, en özel ve en güzel karelerinden, aşk dolu, sevgi dolu paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir özel videonu sizlerle paylaşmak istedim. Ve bu özel görüntüleri, yeni kareleri sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.